Alıyorum, itirazı olan var mı?
Yok.
Estağfirullah.
Tobe, bu da soru mu?
Var.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Sen bilirsin.
Agagagag.
Neyse, alıyorum.
6 kişi olduğumuza göre face real.
Ben Nehir, 19 yaşındayım, bu ben.
Her ayrıntım sayıklıyor sükunetim deliliğinden. Aşk yok olmak diyor biri, yar ben yokum yok zaten.
Neyse, ben Pelin, 19 yaşındayım, bu beni.
Yalanlar olmasın, beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu?
Ben Mayra, 18 yaşındayım. Bu ben.
Yırttılar. Limon gibi kızım seni sıktılar. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi yırttılar.
Bu terliğin size gelmesini istemiyorsanız